Bu ne lan? 899 TL içinde bir sürü oyun olan PlayStation almak mı?
Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte
Merhabalar Çağdaş Bey.
İyi sattım ulaşmış ellerine.
Çağdaş Bey de bu arada Twitch'e başlamış. Öyle bilgiler aldım. Doğru mu?
Ben
Çağdaş Bey Twitch'e başlamış bu arada. Öyle bilgiler aldım geçen. Vallahi diyorum. Kim Yılmaz abi biri söyledi bana.
Ha.
Kemal ucuza mı satmışım?
baba
Neyin iki paylaşsanıza şeyde.
<laughs> Cyber sen mi sattın lan bunu?
Benim YouTube'da. <laughs>
Geçen yayında söylediğimi görmüşler dedi. İyileşme işi ya dedim bırakırız ayıpsın. 900 dedim 899'a indirdiler.
Cyber satmış değil mi? BBL Çağdaş mı?
bilen bilir, ben bunu daha ucuza satıyordum.
Çağdaş Işıl. Harbiden lan başlamış la adam. Ama Jurox sen hakkıcıydın değil mi?
Ben her türlü hakkıcıyım baba sonuna kadar.
Hasan abi kazanacağım.
Harbi adam başlamış he. Bakayım bir tane bir sisteme bakalım bir. Vallahi kamera. Aa, arkada Telecaster var lan. Adam müzik de yapıyor demek ki. Vay. Vay vay. Neyse devam.
İnternette 899 TL'ye satılan ve içinde bir sürü oyun olduğu söylenen PlayStation 3'ü satın aldık. Hep birlikte bakacağız.
899 TL içinde bir sürü oyun var mı?
Alınır mı, alınmaz mı? Şu dönemde almaya değer mi? Neden böyle bir içerik çekiyoruz arkadaşlar? Şimdi hepimizin bildiği gibi artık ülkemizdeki teknolojik ürünlerin fiyat skalası bayağı bir yükseldi.
Tabii.
Mesela PlayStation 5 bildiğiniz 8000 liradan çıktı. Bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle ikinci el sitelerinde 15.000 lira, 12.000 lira fiyatlar
Oğlum Türkiye bak bu konuda çok enteresan ha. Sıfır araba çıkıyor, satın alıyorsun, ikinci eli daha pahalı oluyor. Sıfır PlayStation çıkıyor, satın alıyorsun, ikinci eli daha pahalı oluyor. Sıfır iPhone çıkıyor, satın alıyorsun, ikinci eli daha pahalı oluyor. Ben vallahi anlamadım ya. Vallahi anlamadım bu işi ya. Benim bildiğim ikinci el beklenir, biraz daha ucuza alayım falan diye biz ikinci eli daha pahalıdan alıyoruz. Bunu da vallahi çözemedim. Anısı mı var?
Baba.
<laughs> Anılarıyla satıyor değil mi? Benimki 13.000 lira çünkü neleri gördük PlayStation. Türkiye cennet, Türkiye cennet ülkem.
Sıfır hasarlı.
Bak bak coğrafi konum herhangi bir şey demedik arkadaşlar. Cennet ülke yani Türkiye cennet.
havada uçuşuyor. Daha sonra yine bize değerli bir takipçimiz mail attı. Dedi ki ya arkadaşlar şunu bir alın inceleyin, alınır mı alınmaz mı diye, bize de mantıklı geldi. Neden mantıklı geldi? Şimdi birincisi, eğer çalışıyorsa bu önümde görmüş
Yani kurulu düzen var, kurulu düzen var burada, gelemem ki.
olduğumuz ürün 899 TL'ye iki kollu bir oyun imkanı sunuyor. Bu oyunlar nasıl? Birazdan tabii ki de onlara bakacağız. İsterseniz gelin öncelikle bir neler aldık onu sıralayayım size.
Nein Ahmet.
Nine.
Aldığımız şeyin içerisinde şu kollardan 2 adet dahil. Buradan bakınca orijinal gibi duruyor. Daha ayrıntılı detay biliyorsanız tabii ki de yorum bölümünden bizlere belirtin. Bu ürün ilk olarak Kasım 2006 yılında Japonya'da piyasaya sürülüyor. Ondan kısa bir süre sonra da bütün dünyaya açılıyor. Benim önümdeki model 320 GB'lık model. İşte arkasında Ethernet kablosu bilmem ne var. Zaten bu tarz detaylara hakimsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz şunu bir açalım. Bu ürün hakikaten çalışıyor mu çalışmıyor mu bir onları
Bu 3'ün şey modeli mi lan? Slim bir şey modeli miydi? Slim miydi bu? Normal 3 daha parlaktı. Piyano bilek gibi bir şeydi. Öyle hatırlıyorum ben. PlayStation 3 yazıyordu hatta. Düz slim. Slim. Ha okey.
değerlendirelim. Şimdi geldik arkadaşlar ekrana. Ben de buradayım ama şu an kameramız ekrana odaklı durumda. Kollardan bir tanesi düzgün bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Fakat diğer kol bozuk. Daha sonra zaten Lütfi'yi çağıracağım. Ona bozuk kolu vereceğim. Çaktırmayın arkadaşlar. Sistem şu anda çalışıyor. Kolumuzda herhangi bir problem yok. Yalnız şöyle bir sıkıntı var burada. Şimdi bunun içinde bir sürü oyun var. Hani biz ne login olduk, ne mail adresi girdik, ne bir şey yaptık. Hiçbir şey yapmadık. Ama bunların hepsi vallahi yasa dışı, ben söyleyeyim. Biz durumu aktarıyoruz. Biz aktaran pozisyonumuzu koruyalım. Şu araba yarışına bir gireyim bakayım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Oyunun açılışı yaklaşık bir 5-10 dakika sürdü. Loading ekranında da yaklaşık bir 1-2 dakikadır bekliyoruz. Bayağı oynanıyor. Grafikler tabii PlayStation 3 ama bana soracak olursanız ya şu an komşu çocuğunu bayağı ikna ettik. Ben beğendim. Ya şu ana kadar olumlu. Ne şekil sürdüm be.
Oğlum Kuzi'ye bundan alalım Kuzi'ye. O istiyordu. PS5 istiyordu. 800 lira falan bütçem var diyor. 900'e bunu alalım. Oğlum birim fiyatı olarak çakmasını bile daha yüksek alıyoruz lan 900 lira.
Sıradaki oyunlara bakalım. Şöyle yapalım. Bu oyunların hiçbiri görmüyor. Ben birine basıyorum. Tekken 6. Tabii ki de Lütfi'yi davet ediyoruz. Şu an arkadaşlar karakter seçiyoruz. Daha dakika bir gol bir Lütfi ağlıyor.
Bak hiçbir şey yapmıyorum, kendi kendine gidiyor.
Ya bırak Allah aşkına. Evet şu an yükleme ekranında bayağı bekledik.
Abi ondan değil, o random'un üstüne gelmişsin. <laughs> Ondan olmuyor bak, şu soru işaretine gelince o dönüyor.
Bak hiçbir şey yapmıyorum, kendi kendine gidiyor.
Ya bırak Allah aşkına. Evet şu an
Yok lan yok, sağa doğru gidiyor demek ki adam onu diyor.
yükleme ekranında bayağı bekledik. Tutma nasıl bunda?
O işler bende.
Oğlum bir dakika, bir geri gitsene, bir geri git ya. Seni bir yakalayacağım lütfen, o komboyu bence bilmiyorsun.
1-0 yazıyor.
Rematch. Başka bir şey yapalım ya.
Allah, yanlış yaptık şu an.
Bunu bekleyemeyiz ya. Bundan çıkıyor mu? Şimdi PES mi deneyelim?
Aa biz PlayStation 1 Tekken'i bitirmiştik değil mi lan yayında?
Abi şimdi adamlar oyunun menüsünü
Kemal bundan 2 tane alsak PS6 olur mu? Olur olur ya gel sen al.
hacklemişler.
Arayüz kadroları falan güncellemişlerdir diye tahmin ediyorum. Biz PES 2013 oyununu oynayacağız ama kadrolar güncel olacak muhtemelen.
Dostluk maçı istemiyorum ben.
Düşmanlık maçı yap o zaman. Hadi bakalım, büyük maç başlıyor. Benim adamlar kendi kendine geriye geriye gidiyor.
Müthiş bir pas. Kalk. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oo.
Top bendeydi.
Yok bir de kırmızı kart göster ya.
Oğlum kırmızılar benim, biliyorsun değil mi?
Ha.
Oğlum yalnız PES 13 çok güzelmiş harbiden ya.
PES 13 lan.
Bayağı zevkli bu arada harbiden. Offside.
Ah be, goldü bu ya.
Offside. Grafikler de
Bir de PES 13 şey yapmıyor mu? PES 13 Türkçe spiker. Hatırlıyor musun? Öyle şeyler vardı değil mi?
Merhabalar sayın seyirciler.
PES 13 Türkçe spiker.
Ben Hasan Mustan, yanımda Ali Kerim Öner var.
Yıl 2013. Türkçe spikerin yaptığı en kral ekstrem yamalarından. 13'ten sonra PES o kadar bozdu ki kendini. Neyse başlama vuruşu da şuna ya. Başlayacağım çünkü laf edeceğim Konami'ye.
Başlama vuruşu ya.
Ey Konami! Pusa Komani'sin sen. Aa bunda spiker de olacaktı. Tezahüratlar, anonslar, anonslar
Hasan abi kazanacağım.
Büyük mücadele az sonra başlayacak.
Türkçe. Kadın, kadın hakem, kadın hakem.
Canlı yayınımıza başlıyoruz. İnönü Stadı'ndan canlı yayınımız başlıyor değerli izleyiciler. Karşılaşmanın anlatımında ben spikeriniz
Mesela FIFA o kadar Türkiye'de tutuluyor, seviliyor. Türkçe falan var. Niye acaba Türkçe spiker yok? FIFA'da çok spiker var bir de ha. FIFA 21 spiker. Ha, kaç dilde var acaba? Bayağı var. Bilin 20 tane falan olması lazım yani, öyle söyleyeyim. Nereden bakıyorum lan Jurox FIFA 21 jeton al. Ona dikkat etmeyin arkadaşlar.
Bilmiyorum. Bilmiyorum kanka.
Onu daha önce kim aramış lan bu bilgisayarda?
Senin Allah belanı vermesin. Senin Allah belanı vermesin.
<laughs> Oğlum biz jeton meton baktık da bir piyasası yüksek ya. Spiker dilleri. Spiker dilleri. Kaç spiker var şeyi falan. Onu nereden bakıyorduk ayarına ya? Şeyine.